Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Bursa'dan devam ediyoruz. Bugün yanımızda kuaför alanında faaliyetlerini gösteren Levent Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Levent Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bizler de iyiyiz, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
30 yıldır bu mesleğin içindeyim. Keyifli bir meslek yapıyorum, sevdiğim bir mesleği yapıyorum. O yüzden kendimi de şanslı hissediyorum. Ülkemin birkaç ilinde de yaşamış olup, bu mesleği de birkaç ilde de yapıp, her yerin kendi kültürlerini tanıma fırsatı yakaladım. İnsanların çeşitli yörelerin kalitelerini görüp burada her şeyi ifşa etmeye çalışıyorum.
Ne mutlu size. Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nedir?
Erkekler çok sorunsuzdur aslında. Bizden beklentileri sadece ilk önce kıllarını yok etmemiz. Sonra da yakışıklı bir hale getirip eşlerinin yanına güzel bakımlı bir halde göndermeye çalışıyoruz.
Aslında çok güzel özetlediniz gerçekten. Biraz da şu konu başlıklarını açalım. Burada ne gibi hizmetler sunuyoruz insanlara? Buraya geliyor misafirlerimiz, koltuklarına oturuyor ve siz VIP bir köşesiniz aslında.
Enerji. Bizden istedikleri tek şey enerji. Bizdeki enerjiyi onlara verip onları dışarıya salıyoruz. Mutlu geçinmelerini sağlıyoruz o günü.
Peki son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz bir tavsiye var mıdır?
Pandemi döneminde söyleyeceğim şey, biz hastalığın merkezi değiliz. Biz sadece insanlara en yakın yapılabilen ve en zor bir mesleği yapıyoruz. O bakış açısında. O yüzden kuaförlerinize güvenmeniz lazım. Bizler zaten hijyenin merkeziyiz. İnsanların temizlendiği yeriz biz. Yani bize bu bakış açısından çıkmalarını istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bu verdiğiniz güzel bilgiler için, misafirperverliğiniz için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.